Neresi burası? Neredeyiz biz?
Ne oluyor ayol? Her yer kare kare.
Anne biz de kare kareyiz.
İnanamıyorum. Bir video oyununun içindeyiz.
Aa, bu benim telefonumdaki sevimli havuçlar oyunu. Oley! Aha, düşman tosbağa. Tomba!
Anam! Ne yapıyorsun be?
Peyami dede, kusura bakma oyundan alışkanlık kaldı. Tosbağa gördün mü üzerine zıplıyorum.
Kabuğum gitti. Ne yapacağım böyle donatlet?
Alo! Alo!
Alo, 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 alo.
Beni duyabiliyor musunuz?
Çabuk burada bize neler olduğunu açıkla. Sen de bana havucumu ver.
Yahu ben ışınlanacaktım, siz ışınlandınız oraya.
Aa, düşman tosbağa.
Anam, ne yapıyorsun be?